Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bannerlord serimizin herhalde on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ama bu serinin artık final bölümü olacak. Ee, normalde daha uzun da olabilirdi ama şu anda işlerimden dolayı, işlerimin yoğunluğundan dolayı ki bir de yüz video stok mevzusu var. Yani harbiden yüz tane video çektim. altmışını falan yükledim şu an çektiğim itibariyle. Ee, bir önceki bölüm eğer on birinci bölüm ise on birinci bölümden sonra ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama benim için bir aydır oynamıyordum Bannerlord, bayağıdır unutmuştum. Şöyle aksın oyun, biraz konuşalım. Şimdi yüz bölüm stok olunca abi bunu yayması, işte editmesi üç dört ayı bulacak. Belki de dört ayı da geçecek, onu bilmiyorum yani. Normalde üç ay ama işte çekilen videolar olacak yüz bölümü yüklerken. Belki de altı ay bulacak, bilemiyorum. O yüzden Bannerlord'a da zaman ayırmak biraz zor oluyor benim için. O yüzden Bannerlord serisini şimdilik bir kenara bırakıp artık yeni serilerle karşınızda olacağız. Yine hani boş olduğumuz zamanlarda bir seriye daha başlarız. Bannerlord hiçbir zaman bitmedi. Kalbimizde mi yaşıyor diyeyim, ne diyeyim. Durum bu şekilde yani. Bu serinin sonuna geldik. Ha, belki bu seriyi devam ettirmemizi bilmiyorum ama yani kısa zaman içerisinde düşünmüyorum. Çünkü bir sürü bölüm çektik işte Stardew Valley, A Way Out, P U B G, Need for Speed Heat, işte Unbound, ne bileyim Battlefield bir, abi bir sürü yani. Bir de P U B G Mobile'e falan başladık. Bir de kanalda ben e, Victoria'da devamlı atmak istiyorum. Victoria'yı atan yok zaten, hani çok derecede çok yüksek bir izlenmeye de sahip olmuyor ama Victoria'yı izleyen arkadaşlarımız için Victoria atmaya da devam edeceğiz. Durum bu şekilde. Şimdi ne yapacağımızı da pek düşünmüyorum yani, bilmiyorum abi ne yapacağız anasını satayım. Uzun zamandır girmiyorduk. seksen altı kişilik bir asker askeri birliğimiz var. Şöyle bir kendi şehrimize gidelim. Zaten bir devletle mi savaştayız? Aynen, bir ülkeyle savaştayız. Ha, gönül isterdi ki buraların komple fethederiz falan filan, bakarız abi. Yine de bir şey yani yeni serimizde belki kral oluruz. Belki bir ayaklanma olarak bir krallığa meydan okuruz. Bir şeyler yaparız. Her şey bizim elimizde sonuçta. Yeni serilerde karşınızda oluruz. Gidelim şöyle çatışmanın olduğu bölgelerde biraz takılalım. Olabildiğince. E, kanalda da aslında Age of History'nin yanında devamlı bir Victoria e, serisi olacak ya. Bundan sonra zaten abanacağız Victoria'ya da. Ya biraz kanal aslında strateji odaklı şu anlık diyebilirim ama şuraya bir saldırak ya.
Victoria'da devamlı atmayı düşünüyorum. Victoria'da harbiden içerik üreten çok az YouTuber var. Biz de Victoria'da belki de top bir yani birinci oluruz. Bilmiyorum. O şekilde ilerleyeceğiz geleceğimiz hakkında. Bannerlord serisini bu yüzden bitirmek zorundayım. Çünkü zamanı yok abi. Zamanı ayıramıyorum Bannerlord'a maalesef. O nedenden dolayı bu seriyi noktalayalım. Hem içimiz rahat olsun. Ben direkt orta yerde bırakmak istemiyorum. En azından bir final bölümü. En azından bir bitiriş çekmek istedim. Saldıran saldırsın baba. En son dışarıda böyle süpürge mi yapıyordu? Anons mu veriyordu? Anlayamadım. İnşallah size gelmiyordur. Allah'ım mesela ama özlemişim ha. Özlemişim ya. Bu ne la, kapı kulu piyadesi gibi. Özlemişim ya. Yok abi yani illaki bir gün yine çekeriz. İllaki bir gün çekeriz. Allah ömür verdikçe. Ya reisim sen ne yapıyorsun Allah rızası için? Tam da güçlenmiştik lan. Tam da harbiden bir adam olmaya <laughs> yönelmiştik. Çocuğumuz, çoluğumuz, yeğenimiz bir sürü olmuştu ama kader bizi böyle yaptı. Ne yapalım be abi. Ama oyun harbiden yani tamam Warband Warband baş tacı da Bannerlord da zevkli şimdi. Ama Warband'daki o bilmiyorum tat yine vardı, yine yok değil ama Warband gibi değil abi. Warband ayrı bir mevzuydu ya. Ama oyun güzel şimdi, yalan yok. Öl lan. Hıyar ağası. Oğlum güçlenmişiz lan. Ha geldi bizimler. Bizimkiler geldi geldi geldi. Atlıyor mu ya? Nereye kaçıyorsun oğlum? Vatan haini misin sen? Koskoca kürkü giymişsin bir de kaçıyorsun terbiyesiz herif. Lan ne yapıyorsunuz alo? Gel lan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Headshot yer misin? Eğimime tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bizi kralınızı öldürüyorlar. Lordunuzu öldürüyorlar. Nacakla saldırıyor ya ter. Sen kime ok atıyorsun oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Dost ateşimi. Allah Allah. Bitti mi hocam? Güzel. Bu oyunda sevdiğim yanlardan bir tanesi savaşta mesela ölüyorsanız hızlandırabiliyorsunuz. O mükemmel bir detay. Warband'da modlarda hani e, bota falan yani bot dediğim yandaki savaşçıya da geçebiliyordunuz. Ama işte bu oyundaki o detayı ben çok sevdim. Harbiden Warband'da da keşke olsa tadından yenmezdi. Warband kaç yıllık oyun. Veron Kalesi'ni kuşatmışlar. Hayırdır lan? He?
Bir dakika, kaç kişi abi bura? doksan iki. Çekişmeli bir savaş gir anasını satayım. Şu adam da gelsin de abi öyle gidelim ya. Ulan ne oldu, bitti mi savaş? Savaşta olduğumuzu biliyorsun. Teslim öl. Ol ya da öl anasını satayım. Öl lan öl. Acıyan kim oğlum? Acımayacaksın. Acımayacaksın. Eğer acırsan onlar sizden acımayacak. Hayat, hayat taktiği oğlum bunlar. Şöyle bir final bölümünde de güzel bir savaş yapalım da. Devam reis, devam. Şu heybeti görüyor musun ya? Fakir atıydın lan sen bir zamanlar. Şu ata bizim göt yakışmıyor ya. Nerede bu emmiler? Sizi lanet olası pislikler. He? Anan. Hayırdır lan? Şşş, sancaklı. Gel ananı avradını. Bu sancaklı benim abi. Sancak gitti aslanım. Hiçbir sancağa saygısızlık etmiyoruz. O yüzden sancağı ellemeyeceğiz. Nerede lan bu zırtolar? He? Ha, buradalar he. Şimdi gel gel yavrum gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Adamın ense kökünden vurdum ha. Aa, burada bir sancaklı daha var. Dur aslanım dur. Headshot makinesi gel. Ay ananı avradını ya. Birader niye önüme geçiyorsunuz da ya? Senin ben geçmişine. Sen ne yapıyorsun lan? O ne yapıyor anasını? Sen ne yapıyorsun ya? Oh oh, herkesi kesiyoruz. Yeniden gelenler var mı? Aa, şurada bir sancaklı var. İzle kes, izle kes, izle kes. Niş Allah. Ah be. Olmadı be. Neyse şunu alırız biz. Uy.
Şu dirgenleme işini sevmiyorum ya kılıçla. Ben sizdenim, ben sizdenim. Hey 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 hey. Sakin ol. Ha eski köküne. Bizimkiler nerede Allah rızası için? Hadi ya. Bir dahaki seriye başlarsak full atlı seri şey yapacağım ya. Atlı birlik yapacağım ya. Beni bir salın, beni bir salın. Arap çorbasına döndü bura. De oğlum de. Senin atan Cüneyt Arkın'dı. Koş. Şahlan aslanım, şahlan. Ananı. Hmm. iki yüz küsür kişilerde. Tamam, bitti herhalde. Oy, ense köklerine iki tane çaktım ya. Hala bir kişinin peşinden mi koşuyoruz ya? Lan ata niye vurduk anasını satayım. Pardon hocam. Gel oğlum gel. İçim yandı lan ata bir anda öyle vurunca. Abi şu şekil var ya, üf. Ya bizim atlılar ne yapıyor Allah rızası için. He, öyle kaçarsın. Öyle kaçarsın. Arkadaşların ölürken sen orada vatan haini yapmayacaksın aslanım. Sen de öleceksin. Ya da kaçmayı iyi bileceksin, anladın mı? Ey yavrum ey. Bunu da bir araştırmadık anasını satayım, neyse sal. Birlik büyüklüğünü beş arttırır. Aslında yönetimi. Birlikle niye alakamız var abi yayda ya? Yük hayvanlarının taşıma kapasitesini yüzde yirmi arttırır. Vallahi şu ya.
Şimdi bir kendi şehrimize gidelim. Bir de hanımla vedalaşalım. Sonra bölümü kapatalım abi. Sen mi lan peşimden geliyorsun? At kafası. Vay be, yıllarımız geçti lan. Ah be Mahmut. Şu yakışıklığa bakar mısın Gülüş? Oğlum harbiden yakışıklı olmuşuz lan. Yani bir çekiciyiz ha. Harbiden bir çekiciyiz. Ne yapacağımı şaşırdım neyse. Şöyle bir hanımımızı, yengemizi, bir kardeşimizi görelim. Duygusal anlar yaşayalım. Sonra sallalım. Öf öf. Yemin ediyorum seni gören var ya herkes düştü düştü. Abi bir sürü oda yapmışlar kaleye. Kalan yok anasını satayım. Selamünaleyküm yenge.
Been a while.
Uzun zaman oldu Mahmut. Yenge asker selam mı veriyorsun? Ne yapıyorsun? O Delal'in hareketi mi lan? O? Ne yapıyorsun anasını satayım ya? Dayı bak kafan yanar alo. Vallahi bir yerden tutuşur sarayı yakarsın. Hadi senin canın neyse de bizim kaleye sıkıntı yaratır ya. Nerede lan bu hanım? Bizim hanım nerede ya? Ananı. Bu kim ha? Ya oğlum boş boş okuma ya. Sen iki oğul terk değil misin daha? Ne okuyorsun anasını satayım ha? Sakalına tükürdü. Boş yapma. Bizim hanım yok ya. Ha burada. Ah be hanım.
It's been a while.
Gidiyorum hanım. Gidiyorum. Buralardan gidiyoruz artık. Bu diyarlardan terk ediyoruz. Ya. Özlemeyeceksin biliyorum. Bir tane çocuk verdim biliyorum ama ikinci çocuğu vermedin. Senin gibi tipsiz de olmaz dedin. Ama ben yine de seni sevdim ulan. Terbiyesiz kadın. Hı! Neyse tamam. Fazla da duygusal anlar yaşatmayalım. Durum bu şekilde. Şöyle bir çıkalım. Şöyle bir kalemizi kaç taneymiş, şehrimiz kaç taneymiş bir bakalım. Sonra da sonra da duygusal veda. Şimdi bir tane kentimiz, iki tane, bu kim lan? Ha vali pardon. İki tane de kalemiz var. Ah be.
Çok şey yaptık oğlum, çok şey yaptık. Gerçekten güzel oyundu. İlk serimiz burada noktalayalım. Güzel bir seriydi. Dediğim gibi zamanımdan ötürü çekemiyorum. Ben de ortada kalmasını istiyorum. Şimdilik bir seriyi bitirelim. Yeni serilerde görüşmek üzere. Videoya beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.